Balat'ta çekim yapmak isteyenlere haraç kesen çete üyeleri ve Enes Kaya'ya yapılan saldırının detayları. Yerel halkın ve turistlerin en gözde mekanlarından biri olan tarihi renkli yapıların yer aldığı Balat artık çetelerin mekanı olmuş durumda. Çekim ve etkinlik yapmak isteyen insanlara bu çeteler huzur vermiyor. Son olarak sinemasal kurucusu Enes Kaya'ya yapılan silahlı saldırıyla Balat'ın vahim durumu yeniden gündeme geldi. Detayları içeriğimizde anlattık. Rengarenk evleriyle son dönemlerde gerek yerel halkın gerekse turistlerin ilgisini çeken Balat, İstanbul'un en gözde semtlerinden biri. Tarihin kokusunu içinize çeke çeke sokaklarında geziyorsunuz. Sizi bambaşka bir zamana götürüyor adeta. Fakat bu sefer ne yazık ki Balat'ı hayran bırakan güzellikleriyle değil, sokaklarını tekeline alan bir mafya grubu nedeniyle anmak zorunda kaldık. Bu fotoğrafta gördüğünüz çete üyelerinin Balat'ta bir çekim ya da etkinlik yapmak istediğinizde haraç kesmek için peşinizi bırakmadıkları iddia edildi. Geçtiğimiz günlerde sinemasal kurucusu Enes Kaya, tapulu ve kendisine ait olan alana bu çetenin biz burayı beğendik diyerek çökmek istediğini paylaştı. Yıllardır emek verdiğimiz, sinemasal için hazırladığımız festival alanına çöken bu insanlara asla boyun eğmedim, korkmadım ve korkmuyorum. Kendi yerimiz, tapulu, sözleşmeli, kontratlı yerler, her şeyimiz yasal. Buna rağmen biz burayı beğendik, bizim diyorlar, bize vereceksin diyorlar. Canıma bile mal olsa yetimin hakkını zalime yedirtmeyeceğim. Kaya'yı tehditlerle vazgeçirmeye çalışan çeteye herhangi bir müdahale yapılmadığı için de dükkanları taşlandı. Evvelsi gece eşimin stüdyosunun camlarını kırdılar. Heykelleri, el yapımı sanatsal ürünleri parçaladılar. Anlayacağınız Balat'ta pis işler dönüyor ve kimse de müdahale etmiyor. Ortalık başıboş kalmış resmen. Biz Balat için hem bir festival alanı hem de bir sanat pazarı kurmak için büyük bir hayalle yola çıktık. Ben cebimden 100 bin lira harcadım. Hatta hazırladığım alan o kadar güzel oldu ki etkinlik olmayan günlerde Balat'ın en büyük sorunu olan otopark sıkıntısını bile çözebilecek kapasitedeydi. Biz burayı sevdik, bizim olacak dediler. Bu başıboşlukta korkulan oldu ve çete üyelerinden bazıları Enes Kaya'ya sokak ortasında silahlı saldırı düzenledi. Tehditlerine boyun eğmediğim için arkadan gizlice gelip vücuduma dört el ateş ettiler. Allah korudu, bir tanesi dizimin arkasından girdi, önden çıktı. O anları kameralarda kaydetti. Sosyal medya hesabından saldırıyı ve Kaya'nın sesini duyurmaya çalışan gazeteci Melis Alpan da yıllar önce bu çeteye yakalanmamak için gizli gizli çekim yaptıklarını söyledi. 3 yıl önce Balat'ta çekim yapmıştık. Bu şehir eşkıyalarına yakalanmamak için gizli gizli koştur koştur. Yetkili merci falan arayın ki bulasınız. Herifler resmen Balat'a çökmüş vaziyette. Orada doğdu diye kendini oranın sahibi sananlar. Bu arada reklam ve film sektörünün bu mafyadan da haberi varmış tabi ama kimse de bu duruma itiraz etmemiş. Balat çetelere teslim edilmiş resmen. Bu konu sosyal medyada da gündem oldu.